Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta Avcıcraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. Öncelikle video başlamadan Yusuf Emir.
Efendim?
Canım benim, bu video kaç like istiyoruz?
Bu videoya beş bin like istiyoruz.
Az daha yaklaştık, gözüme gir canım benim. <laughs> Aynen öyle canlar. Lütfen bu videoya başlamadan şöyle güzelden beş bin like üstü atmayı unutmayın. Ayrıca kanaldaki videoyu izleyip abone olmayan büyük bir kesim var. Lütfen abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın ki videolardan ilk size haberdar olun. Bu arada ilk beş dakika içinde attığınız yorumlara kalp çıkartacağım canlar. O zaman hadi videoya geçelim. Canlar anlık bir sıkıntı oldu. Facecam'in yerini değiştirdim. Benim cam barımın üzerinde gözüküyormuş. Şimdi geçen bölüm biz ne yapmıştık? Geçen bölüm biz bir güzel etkinlik yaptık. Bayağı güzel bir etkinlik yaptık. Paramızı kastık. Yeni pompa tüfeğimizi falan aldık. Atma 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 at.
Ha tamam, tutturdum. Şey bakış açısından tutturdum ya.
Atma. Nereye gittin sen?
Ne nereye gittim?
Ben seni göremiyorum şu anda.
Nasıl?
Ah! Ben de duvarın içine giriyorsun biliyor musun? Ha tamam, düzeldin. Tamam tamam.
Tamam.
Şimdi bakalım yeni görevimiz neymiş? Kuzeyde gözlem kulesinin... Bir dakika dur. Kuzeydeki gözlem kulesinin doğusuna... Nasıl bir koordinat verimi? Bir dakika. Kuzeydeki gözlem kulesinin doğusuna fillerin geldiğini duyduk. Sizden fil dişi getirmenizi istiyorum. on iki fil dişi.
on iki tane fil dişi istiyor.
O nerede?
Kolay.
O nerede? Gözetleme kulesi. Ha şu kuzeydeki. Bir dakika, iki tane kaşuf lan bu başka. Gözetleme kulesinde bir fast travel atalım o zaman Hüseyin biz. Şöyle ben bir gözetleme kulesine fast travel'ı çaktım bu arada.
Bir geldim.
Oğlum biz çok üşüyoruz ama bu... Aa dur, buradan gidemeyiz zaten. Dur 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 dur. Şeyi buraya bırak. Motoru buraya bırak.
Niye? Onun kar, teki-, kar tekerleği var.
Karşıda köp... Karşıda bu köprüden geçebilecek misin o motorla? Hani emin misin? Geçerim diyorsan geçeriz, tamam o zaman.
Yani.
Dur, su yemek aldık mı? Su almadık. Ben su aldım biraz. Biraz...
Ama o karda kullanamayız ki büyük ihtimal biz bunu.
Deneyelim ya, yapacak bir şey yok. Ben gidiyorum vallahi şu anda.
Oğlum ben donuyorum.
Üşüyor musun?
Evet.
O zaman ateş yakacağız şurada hemen. Aa penguen var. Çok şey çok mu üşüyorsun bu arada?
Evet, az önce canım gidiyordu.
Gel bakalım şurada bir ateş yakayım ben. Senin için para yakarım gülüm. Sen ne... Dur sakin ol. <laughs> Fazla.
Bir yanayım da belki ısınırım.
Isınıyor şu an. Ben ısınmaya başladım şu anda.
Gram ısınma yok oğlum. Bir kay bakayım.
Harbi, harbi mi?
Evet, gram ısınma yok.
Aa senin, senin kıyafetin yok.
Campfire koyayım mı bari?
Koy bakayım kamp ateşi de. Lan oğlum motor yanıyor. Hayda.
Lan ne yapacağım bunları?
Motor. Adamın motoru da gitti.
Oğlum motor alacağım artık, neyse. Al şunu yak.
Yaktım. Öleceksin lan. Isınıyor musun? Isınmıyoruz bu arada.
Yo.
Isınmıyoruz bu arada. Şu sağda bir tane kule gibi bir şey var bak sağda. Oraya bir gidelim bir gel. Oo fil var, fil var.
Oo direkt burada oğlum.
Bir dakika, fillerin yanından geç.
Ben sıkmaya başlıyorum.
Dur dur ya, şey e, üşüyoruz. Şurada bir bak kulübe gibi bir şey var karşıda bak, gördün mü?
Yo.
Ha şurada beyaz beyaz. Haritada gözüküyordu.
Ha.
Oraya bir gidelim. Filler bize saldırmıyor sanırım şu anda. Yok yok saldırıyor, filler saldırıyor. Arkamda mı? Vallahi arkamdan geliyor. Ya yetişiriz herhalde.
Geliyor geliyor vallahi geliyor.
Ya bu şey, e, zümrütümüz eksik diyor. Hadi yapalım. Zümrüt konusunda bir şikayetim yok. Bunun için sen gel gel bunun içine girelim.
Giriliyordur herhalde değil mi kapı mapı? Vallahi var. Ayı var lan.
Ne alaka ayı? E fil geliyor.
Fil de mi geliyor?
Oğlum seri hadi. Oğlum geldi fil.
Öldürdüm, öldürdüm. Fast travel açtım. Gel fast travel aç, fast travel aç gel.
Bu ben fili öldürmeden gitmem buradan.
Hüseyin öleceğiz yoksa. Fast travel aç. Öldüm.
Öldüm ben, ben de bunu öldürdüm tamam.
Buranın içine gir. Fast travel açtım ben Allah'tan. Hala mı üşüyorsun ya?
Aa!
<gasps> Giy, giy gitsin.
Sonunda.
Giy gitsin.
Sonunda.
Azıcık da olsa ısıtır.
Sonunda.
Ne çık?
İki tane fil dişim var.
Tamam. Ee, ısıttı mı kendini bu arada?
Evet.
Isıtıyor değil mi bu? Isıtıyor. Şey üste çık bakayım şöyle. Ateşim hala düşüyor. O zaman şöyle yapalım. Biraz ee, şey speedrun gibi yapacağız. Direkt avlıyoruz filleri ve eve eve gidiyoruz direkt.
Gel.
Gel bakalım. Oğlum gece de çok kötü olur ya. Sabah olsaydı keşke.
Yapacak bir şey yok. Seri hızlı bir şekilde bitirelim şunu.
Kaç vuruşta ölüyorlar?
Bilmiyorum. Ben bayağı vurmuştum ama.
İki vuruştur. Tamam indirdim.
Tamam.
Bir şey diyeceğim, benim shotgun'ım niye nişancı tüfeği gibi düz gidiyor?
Donmaya başladım.
O sen direkt eve git. Direkt eve git. Ben şu an bunları sıkıyorum. Ah! O ölmüyor lan bunlar. Tamam.
Öldü. Aha. Şu di-, dişleri alıp ben aa hasar yiyorum.
İki fil dişi daha çık. Abi bir dakika, az önce öldürdüğümüz filin dişi yok. Sen aldın mı onu?
Aldım onu, aldım.
Tamam sen eve git istiyorsan bir eve fast travel at. Isın öyle gel.
Mantıklı.
Ben de bunları öldüreyim burada. Kaç tane fil dişi vardı sende?
Ee, altı.
altı. Aa, shotgun mermim bitti. altı tane. Bende iki tane sekiz. iki tane daha öldürmem lazım. bir, iki. bir. Tamam. Bu arada karakter hipotermi geçirecek.
Geldim ben. Oğlum aa ışık, ışık var la.
O, o kuzey ışıkları çok güzeller. Ona lafım yok.
E, kaç tane var bizde? Sende kaç var şu an?
Ben bende dört tane var.
dört. Tamam on oldu. Ben bir tane daha kesmeye gidiyorum. Tamam sen git.
Tamam ben eve gideceğim şimdi, bir dakika. Şeye sıkıştım, şeye sıkıştım. Halledebilecek misin sen?
Hallettim hallettim.
Hop gel bakalım. Bunu aldım. Ben eve bir fast travel çakıyorum. Tamam. Yer.
on iki lazım değil mi?
Evet on iki tane lazımdı.
Tamam sekiz tane var bende. Sen dört tane o varsa tamam bitti.
Eve gel direkt. Direkt eve gel. Direkt eve gel.
Koşuyorum.
Ben eve fast travel çaktım. Envanterde çakıl kalmış. İyi, ateşim biraz düzeldi gibi. Bu kadar demir nereden geldi bana? Aa, senin motorun.
Bu ne?
<laughs> Motorundan kalanlar. Gel uyu.
E, motorumu yapamıyor muyum ben?
Ee, önce uyuyalım, bir sabah bakarız o işe. Tamam. Biraz ateşimiz yükselecek. Bana fil dişlerini versene. Ver bakalım. on iki tane oldu. Güzel. Yorucu ama yapacak bir şey yok. Oo! Oğlum bir stack artı on altı zümrüt.
Ben, ben buna var ya direkt yeni A T V, M A T V bir şey alacağım. Ama bu motoru kullanabiliyor muyum onda?
Ya bir şey diyeceğim. Biz bugün bir görev yaptık, çok kısa sürdü. İkinci bir görev de mi yapsak bu bölüm?
Yapalım.
Tamam, bir gö- yeni görev alalım.
Ama önce şu şeye gidelim.
Önce görev alalım. Göreve göre ekipman dizeriz. Belki gene bak. Gene buzul dağlarındayız Yusuf Emir. Görev. Kıyafet alırız bak.
Ne de olsa parası, parasını karşılayacak.
Tabii tabii o, o da önemli, o da önemli.
Dur ben yeni görev alıyorum. Şimdi görevi aldım. Güneydeki nehire köpek balıkları dadandı. Onları öldürüp nehiri açarsanız hem size yarar hem bize demiş. Shark Vial istiyor bizden. Shark Vial. Güneydekini gördüm bu arada. Şimdi ne yapalım? Önce arabaya mı gidelim?
Önce önce araba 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 hiç arabam yok.
Önce arabaya gidelim, doğru.
Adı neydi bunun?
Araba satıcısı. Oğlum bak bu sefer saçma sapan bir yerde spawn etti beni ha.
Şuradan.
Oğlum niye böyle abidik gubidik yerlerde spawn oluyorum, neyse. Ben en iyisi yemek de yiyeyim.
Hmm, Wishy Crate A T V var. Jet ski var.
Jet ski suda gitmeye yarar.
A T V mi alsam? A T V alasım var şu an.
A T V otuz zümrüt. Zaten elmas şeyin duruyor, motorun duruyor senin.
Ha. Evet işte.
Jet ski A T V. A T V alalım. Ben de A T V aldım.
Hadi bakalım.
O zaman ben şöyle yapıyorum. Arabaya elveda diyorum ben. Arabama.
Benim yoktu zaten.
Bu nasıl? Aa! Lan sen bunu nasıl yok ettin? Bana da öğretsene ya.
Yaktım.
O zaman şöyle yapalım. Ucundan mı yakmıştın? Dur, ucundan yakmıştın sen. Oğlum sen bunu yaktın emin misin? Bak bu başka bir şekilde yok olmuş.
Evet yaktım oğlum.
Hah.
Heh tamam.
Aa ben, benden yün de geldi. <laughs> Hop. Aynen.
Hadi.
En şey yok doğal olarak. Dur hemen ben şunu bir modifiye edeyim. Evet. Hop. Hop. Hadi Yusuf Emir. Oğlum bak bu motorları satamıyoruz. Abi, o güncellemeyi getirmediler. Hala motor satamıyoruz. Hop. Tamam. Bunun benzin nereden dolduruyoruz? Tam ortadan.
Oğlum benzin.
Ortada direkt o kol tutma yerinin orada. Gördün mü?
Oğlum tamam da bir öyle bir şeydi ki şu an.
Benim şu anda tam yüz, ben fullledim. Oo, Yusuf Emir.
Dur dur bekle.
Benim elli zümrütüm kaldı bu arada.
Bitti mi burnundaki benzin? Yüzde
Bak bakayım bitirdim mi bitirmedim mi? Ee, sprey boya var mıydı sen? Sanki zaman sprey boya almıştın sen. Kutusu duruyor olması lazım.
aldım.
O benim lan.
Ne?
O benim oğlum.
Hangisi senin oğlum?
Benim.
O benim.
Hayır bak benzini full.
Tamam o benim oğlum. Ben baksana şey, şey yapmışsın.
He doğru.
Tekerlek koymuşsun. Allah Allah.
Kardeşim olamaz mı? İnsan bir hata yapmış olamaz mı yani?
Hayır olamaz.
Bu arada bir şey diyeyim, bunun mana, mana, manevrası çok yavaş. Of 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 karizma karizma.
Tamam.
Aa bir dakika. Onun bana ayı pençe... Aa kitap da çıkmış.
Aa, farklı renk yaparsın.
Bir dakika. Gün yetmiş üç. Buzul ankasının yerini az çok tespit ettim ama oraya gidecek kadar kıyafetim yok. Çok tepede ve çok soğuk. Belki biraz ava çıkıp kürk to- Ha Yusuf Emir. Bizim bu gittiğimiz ev vardı ya.
Hı.
Orada bana kitap çıktı. Kitapta yazanlar bunlar. İstiyorsan sen de oku. Orada bir buz ankası var. Oralarda.
Kürk toplayacağız. Allah Allah.
Yani şöyle. Karakter diyor ki çok soğuk olduğu için kürk toplayacağım. Yoksa orada hayatta kalamam. Hani soğuktan ölürüm. Öyle bir düşünce yapısında.
Oğlum bak buna var ya iki kişi binebiliyor abi. Aslında bir tane alsak okeymiş.
Ama bence kişi, bir kişinin olması daha mantıklı. Elimizde yedek olmuş olur. Tek manevrası biraz yavaş. O da alıştı. Bu arada sprey boyam bitti. Hah.
Oğlum ben bunu nasıl yenileyeceğim ki o zaman?
Atacağız ya da satacağız. Satarsak iyi olabilir. Bu arada ben indim buradan. Şimdi ben önce antik satıcıya gitmek istiyorum Yusuf Emir.
Ant- Antik satıcıya bir fast travel attım ben.
Tamam gidelim.
Gel bakalım. Oo işte sekiz. Oğlum ne yapıyorsun? Dur ya.
Ama hiçbir şey yapmadım ki.
Bizden şey gitti. Heh. sekiz tane daha şey aldım. Zümrüt aldım. Sende ve satabileceğin bir şey var mı senin?
Yo.
Ee, bu arada bende bu bot var. İstiyorsan bunu al. Bilmiyorum işine yarar mı da. Tamam. Bundan da aldık. O zaman bir artık eve fast travel geri atıyorum ben. Hop. Tamam, çok güzel.
Geldim.
Ş- bir şey değil mi? Kıyafet mi alsam ya? Soğuktan koruyan.
Olabilir aslında. Ben de onu alacağım. Ben hatta alayım ya.
Ben alacağım. Aldım. Ben full soğuktan kıya- koruyan kıyafet aldım. Vallahi böyle olmaz yani, öleceğiz yoksa. Ya cidden öleceğiz. O buzul bölgelerinde hayatta kalamıyoruz. Zorlaşıyor bizim için. Bu arada burada giyersek galiba ateşimiz çıkacak.
Çıksın ne olacak?
Bakayım. Bu sefer de hipertermi geçireceğiz ama. Onu da geçir.
Oğlum çıkartırsın. O önemli değil ki o kadar. Üstünü çıkartırsın.
Ya o da doğru da. Şimdi ben silah almayacağım. Mermi alacağım. Pompalı.
Ha benim para bitti.
Ben pompalı tüfek mermisi alıyorum. Kendime. On üç tane mermim var. Sanki biraz son demlerimizi yaşıyoruz gibi hissediyorum ama neyse. Oo, bu arada bir şey diyeceğim. Ayda keşke şey alsaydık, jet ski alsaydık.
Niye?
Oraya giden hiçbir fast travel'ımız yok. En yakını bizim burası.
Oğlum nasıl yani? U- Denize mi denize mi gideceğiz?
Baksana şeye bak. Haritaya bak. Aşağıda bir tane mavi yer var. Nehirin orada. Oraya gidebileceğiz en yakın yer bizim bu şu anki gidebileceğimiz şekilde.
Ha yapacak bir şey yok.
Şimdi dakika, gece mi oluyor? Bence gece oluyor, sabah yola çıkarız. Hadi bakalım. Kırmızı benim de. Ben biniyorum. Hop. Oğlum arkasına binip duruyorum, ayar oldum ya.
Ya bende de aynısı oluyor, alıştım artık.
Gel bakalım buradan dümdüz. Ay. Tamam. Tamam, buralar biraz sıkıntılı mekanlar bu arada, haberin olsun. Bence deniz kenarından dolaşmak daha mantıklı ya. Daha düz araziye denk geliriz gibime geliyor.
Bilmiyorum ama araç zorlanıyor gibi hissediyorum.
Bayağı sıkıntılı arazilerden geçiyoruz şu anda zaten de. Ay ay sus sus sus. Tamam. Bu yolu takip edeceğiz. Bunun kenarından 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 kenarından. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Güzel. Oğlum ya bu nasıl yol ya? Bu çok daha hızlı A T V motora göre. Doğru gör.
Tabii tabii daha hızlı.
Daha hızlı ama manevrası çok zor. Kolay kolay dönmüyor motor gibi. Alıştık ya biz motora. Bir de sanırım biz böyle aşağı arabayla atlayınca fall damage yiyoruz arabadan. Araba bir hasar görüyormuş gibime geldi. Emin olamadım ama. Bir dakika, buradan nereden geçeceğiz? Oo, bir dakika. Bu dağa çıkmamız lazım. Eline şey al.
Oo.
Aa, buradan ge- geçiş var galiba, ince bir ge- Aynen. Ya ya buradan çok ince bir geçiş var. Ben ilk başta ta yanlış yerden geldik sandım. U dönüş yapacaktım yoksa. Hop. Oğlum ben bu motoru kıracağım gibime geliyor böyle atlaya atlaya da. Parası da pahalı hani.
İnşallah kırmayız. otuz çok.
Ucuz da. Oo. Tamam sen orada kaldın ya, sen dua et kendine, ben burada sıkıştım sanırım.
Ben ne yapacağım ki?
Sen arabanı böyle alacaksın, kaçacaksın oradan. Ben yapamıyorum da onu şu anda, bir dakika. Hop tamam.
Bizde çözümler tüken... Başkan bizde çözümler tükenmez. Biz böyle. Hop tamam. Gel bakayım. <laughs>
Ya. Fırlatıyor adam.
Biz böyle çıkarız abi. Hop aşağı inelim. Bu arada benim ateşim çıkmaya başladı. Ben bu zırhı çıkarıyorum seti. Buradan düz gideceğiz sanırım. Ne kadar kaldı? Geldik. Gel burası.
Allah Allah.
Köpek balıklarını öldürecektik. Bize Shark Vial istiyordu. Vial neydi? İçecek bir şeydi sanırım. Insect yok, vial şey de değil. Kese de değil. Oha. Haritanın sınırına gelmişiz bu arada.
Ha buradalar.
Ben aa gördüm. Suya girip mi savaşacağız? Ne yapacağız? Ben, su ge- silah geçirmiyor. O bir şey değil mi? Kolay kolay da ölmüyorlar ha. Bence onu almaya çalışma.
Dur dur dur.
Al onu.
Au.
Tamam sıktım.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Arkandan geliyor, arkandan geliyor, arkandan geliyor.
Hey.
Hayır hayır, bana geliyor, bana geliyor.
Oo başım dönüyor. İnanılmaz başım dönüyor.
Mermim yok. Oh tamam çok güzel. Oğlum öldü lan, ölüye niye sıkıyorsun?
Kaç, ka- görmüyorum ki kaç tane istiyordu?
Bir tane istiyordu da köpek balıklarını arındır diyordu.
Ha, şurada var.
Kendime çeksem mi? Gel gel. Tamam indirdim. Ee, o aldığım boşa gitti.
Çok iyi.
Aldığım boşa gitti.
Niye?
Şey kafamdan vuruldum ya. Mermi aldım o kadar. Para ödeyip. Vallahi boşa gitti para.
Tamam bu da gitti. Oğlum karşıda bir tane var.
Ben oraya gidemem bu arada. Kafadan darbe yedim ben.
O bende o zaman.
Aa yok, üç tane daha var.
Ha, oğlum karşı kıyıda da var ki.
Evet evet onları da indireceğiz. Çok sıkıntı ya.
Mermi sıfırlandı benim.
Ben o, o, o kadar para ödedim. Hepsi gitti. Yani o suda vurmak da ayrı zor oluyor biliyor musun?
Mızrakla ayrı da daha zor.
Bak kaçtı ya, nereye kaçtı göremiyorum ki. Ya zaten ölüyorum. Bir tane kal, göremiyorum ki, nerede o? Heh, oğlum niye ölmüyorsun sen? İsyanın var oğlum yaşamaya. Heh öldürdüm. Aa şurada var bir tane köpek balığı. Hayır. Vuramıyorum. Vur. Çok zor, suda gitmiyor silah.
Tamam bu gitti.
Burada bir tane kaldı. Hadi.
Nerede o?
Karşında şu anda benim. Bir gitsem adamsın lan.
Tamam öldürdüm.
Çok güzel. Başka kalmadı değil mi?
Yani inşallah.
Aha tamamladık gözüküyor görev, tamam. Bu arada bir şey değil mi? Bu nehir açıldıysa bil ki şu bölgelere gitmeye başlayacağız. Bak şuradaki nehirin orada bir tane şey var. Kırmızı bölge var. Net oralardan görev isteyecek bizden yeni yeni.
Bakacağız artık.
Ama güzel güzel. Bölge açıldı. Yeni bölge açıldı. Ama kafadan çok darbe yedim. Benim motorum nerede? Burada. Burada gidebileceğimiz en kısa fast travel noktası hangisi? Gözetleme kulesi gel. Hem düz arazi. Rahat gideriz. Beni takip et, şu tepeden gidelim. Oğlum benim var ya karakterin kafası gitti. Bacakları gitti.
Tamam ben yanıyor. Hafif yanacağım. Yakında yanacağım ben. Bayağı sıcakladım.
Zırhını çıkar. Zırhını çıkar. O geceleri giyeceğiz o zırhı anladığım kadarıyla. Evet. Bakalım burada bir şey var mı? Gereksizleri atmışım buraya zamanında. Bunları da atayım. Bunlar da gereksiz. Bir fast travel çakıyorum ben eve.
Çak.
Evet. Fast travel çaktım. Hop.
Tamam. Hop aldım görevi. Bir stack verdi.
Çok iyi.
Güzel. Bir stack zümrüt. Yani. Yani.
Önce mermi.
Önce fix mermi. Ben pompalı gömüyorum bayağı. otuz tane falan pompalı alsam mı? Aa, nişancı tüfeği alayım. Bir dahaki bölüm şey yapalım. Nişancı etkinliğini yapalım.
Olur.
Oo, ben direkt en yüksek seviye rifle'ı çaktım bu arada, haberin olsun.
Şu an ben otuz dokuz tane var. Ben bundan bir şey alsam tamam işte bitti.
Ben yeni motor almayacağım ya. Ben A T V'yle bir süre devam edeceğim. Motoru sonra alırım. Acelesi olursa alırım.
Tabii o mecbur devam edeceğim ona.
Bak bakayım nasıl vuruyorum. Gel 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 şuraya gel. N- ne oldu, kafa durum ne?
Kafa durum yoktu az önce.
Sen zümrütleri harcadın umarım.
Ya yok yok harcadım şey yok.
Ha, iyi.
Fazla yok.
Güzel ya. Oğlum dur lan, ölüyoruz. Motorumun olduğu yerden vurma. Motorumdan vurma. Motoru parçalatacağım. O her yerim kırmızı. <laughs> Tamam. Her silahtan topladık. Yani olmadı zaten bir güncelleme falan getirirler en kötü ihtimalle. Rifle'ımız var. Bütün silahları topladık şu anda. Zırhlarımız var. Soğuktan da yapabiliyoruz. Anka kuşunu araştırabiliriz ki şurada bir pembe soru işareti var. Orada anka kuşu olabilir. Bir ihtimalle hikaye görevlerinden devam ederiz. Bak iki tane pembe var. Bunlar başka o zaman. Anka kuşu olsa niye iki tane olsun? O da var ya. Neyse çok detaya girme. Oğlum ne ara gece oldu be. Neyse. Canlar biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.